Bu kadar da yavaş gitmeye gerek yok aslında. Niye bu kadar <laughs> yavaş gidiyorsam?
Evet, böyle de kendi kendiyle konuşan bir adayımız. Şimdi L park alanına geliyoruz yavaş yavaş.
Aha, birileri daha var.
Muhtemelen yarın sınava girecekler.
O muhtemelen yapacak.
Burada çalışıyorlar. Demin yaptı gibi.
Gidecek mi?
Bekleyelim bakalım.
Bakalım birazcık.
Evet, yapacak.
Bekleyelim. Evet, öndekini de izleyelim. Bize tecrübe olsun. <laughs>
L Park'ta ne yapıyorduk? Beklerken konuşalım bakalım.
Şimdi L Park'ta düz ortalıyorum aracımı park alanına girerken. Ondan sonra ikinci dubayı şu sağ kapının tam ortasında gördüğüm zaman tam sağ yapıyorum.
Evet.
Tam sağ yapıp giriyorum alana.
Hı hı.
Girdikten sonra sol tarafımda kalan dubayı bu kısmı ortalıyorum. Buraya geldiği zaman 1,5 tur sol yapıyorum. Sonra geri geri gitmeye devam ediyorum. Park bitmiştir.
Süper. Evet.
Çıkayım mı?
Çıkarken o geri geri gelecek gene.
<laughs> Çıkayım mı şimdi parktan? Yok, onu demiyorum.
Çıkarken.
Park alanından <laughs> çıkıyorum.
Hayır, evet anlattık ama bunu uygulamalı bir şekilde arkadaşlarımızın görmesini istiyorum.
Evet.
Çıkarken ne yapıyoruz?
Evet.
Oo, nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bayağı dubalara gittik.
Bayağı gidiyor yani. Çıkarken de düz geliyorum.
Evet.
Şu kız yok, sağ tarafımdaki kapıda ne?
Sol tarafında. Çıkarken.
Yok ya, çıkarken şunu orada görüyordum da öyle kırıyordum ya.
İşte solu görüyorduk.
Sol muydu o?
Soldu.
Sağ kapı değil miydi?
Vazgeçti ilerideki arkadaş park yapmaktan. Çünkü bayağı yoldan çıktı. Artık biz gidelim bakalım.
Biz gidelim.
Çıkarken de artık sağ sol bir şekilde yapacağız.
Şöyle ortalı girmem lazım. Yoksa giremem muhtemelen. Tabii bir tık yavaş gideyim. Direkt sağ kapıyı göreyim, durayım.
Ben de araçtan ineceğim. Yok, ileri gideceğiz. Geri geri geleceğiz.
Aa, direkt orada durmayayım.
Yok, olmayacak. Onu yaptırmayacaklar parkta.
Aa, yapabilen yapmalı aslında.
Maalesef sınavda olmuyor. Evet, bakalım. Beyzanur.
Ben
Evet, dörtlülerimizi yakmayı unutmuyoruz. İkinci dubayı sağ kapısına ortalamaya çalışıyor şu anda Beyzanur. Tam sağ yaptı.
Ve alana çok karanlık, çok net gözükmüyor ama alana çok güzel bir şekilde, evet, önü düz olana kadar geldi. Düz olduktan sonra artık tekerlerini topladığı 1,5 turla düzeltti ve geri geri geldi. Harika bir şekilde L parkını gerçekleştirdi. Şimdi çıkarken yapman gereken en önemli şey,
Biri alıyorum.
şu ışıklandırmanı açar mısın?
Dörtlülerimi.
Ne yapıyoruz Beyzanur?
İlk vitesimi 1'e alıyorum.
Bir aldı.
Sonra dörtlülerimi kapatıyorum. Çıkacağım yöne sinyal veriyorum.
Süper.
Sağ sinyali
Sonra sağ sol bir yerde bir şeyi görecek. Bakalım.
Şimdi dubayı ortalayacağım.
Hadi bakalım. Hemen kırarsak ne olur direksiyonumuzu?
Hemen kırarsak dubaya giriyoruz.
Dubaya çarparız. Çarptık mı? Evet, daha önce deneyimledik. Çok iyi biliyor. Evet, güzel bir şekilde çıkışımızı da gerçekleştirdik. L parkımız bitti.